Merhaba arkadaşlar, Oyun Haritam kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle The Elder Scrolls serisine devam edeceğiz. Bugün 49 seviyeyim arkadaşlar. Sizlerle beraber karakterimi de oluşturmuştuk. Günlük görevlerime devam ediyorum. Bugün şampiyon olduğunuz zaman ne yapmanız gerektiği adlı bir video yapacağız. Hemen arkadaşlar oyuna girdim. Zindan bulucuya tıklıyorum ve zindana giriyorum. Arkadaşlar zindana girdikten sonra 50 level olacağım. 50 level olduğum zaman direkt şampiyon levellerine geçeceğiz. Şampiyon levellerine geçtiğimiz zaman da yapmamız gerekenlerden sizlere bahsedeceğim. Bu seviyeye gelene kadar arkadaşlar suikastçı 50 seviye oldu gördüğünüz gibi. Gölge yeteneklerim 46'da şu an. Şifonlama 45'te. Yetenekleri görüyorsunuz. Silahta arkadaşlar çift el kullandığımı görüyorsunuz zaten ekrandan. 48 seviyeye kadar geldik. Yayda 8 seviye. Yıkım asası 38 seviye oldu arkadaşlar. Zırhlara bakıyoruz. Hafif 40, orta 42, ağır zırh ise 49 seviyede. Bu oyunun başında ne giydiğimize bağlı olarak değişiyor. Ben orta zırhtan devam edeceğimi söylemiştim oyunun başında. Dünyada Legendaremian denen yeteneklerin birinci seviyede ruh büyücüsü var arkadaşlar. Loncalardan büyücüler loncası 3 seviye oldu. Hırsızlar loncası var arkadaşlar. Bunu göstermemiştim. Haritada gezerken böyle küçük yüzük kutusu gibi şeyler göreceksiniz. Eğer yakalanmadan hırsızlık yapabilirseniz size bu yetenekleri açıyor diye hatırlıyorum. Pişişik düzenini zaten videolarda paylaşmıştım. Bir dahaki videoda, pardon, önceki videolarımda göreceksiniz. Savaşçılar loncası 3 seviye oldu. İttifak savaşında destek 4, saldırı 4. Irk da zaten seviyemize bağlı olarak ilerliyordu. 49 seviye. Ticaretimde arkadaşlar birkaç tane ufak değişiklik yaptım. Onlara bakacağız. Ağaç işleri 10 seviye oldu. Şu yeteneği açtım arkadaşlar. Şuradan baktığınız zaman 5. sırada. Bu yetenek araştırmaları %5 hızlandırıp ikinci araştırmayı aynı anda yapmamızı sağlıyor. Büyüleyici bir seviyede kaldı. Demircilikte de aynı şekilde Metalgari denen bir yetenek var. Aynı ağaç işlerindeki gibi %5 hızlandırıp ikinci araştırmamızı yapmamı sağlıyor. Giyimde de aynı şekilde sağlama 2 seviye, simya 1 seviye, takı işçiliği 6 seviye oldu. Gördüğünüz gibi buradan oyuna devam ediyorum. İtemlerime bakacak olursam herhangi bir craft ya da farklı bir sisteme girmedim şimdilik. Hala aynı şekilde itemlerime devam ediyorum. Nereden gelen itemler diye soracak olursanız arkadaşlar zindanlardan ve günlük görevlerden gelen itemlerle.
Şimdi size bu videoda temel olarak anlatmam gereken şey şampiyon olduktan sonraki kısmı bağlıyor arkadaşlar. Onun için de zindana girmeye çalışıyorum. Zindana girdikten sonra sizlere göstereceğim şu XP olayını, şampiyon level nasıl olunuyor, nasıl daha hızlı kasabilirsiniz, birkaç tane taktikten bahsedeceğim. Ama şu an arkadaşlar oyunun zindan bulmasını bekliyoruz. Oyun zindanı bulduktan sonra, zindana girdikten sonra hızlı bir şekilde anlatıma devam edeceğim. Evet arkadaşlar, zindanı bulduk. Zindan görevine girişimizi yaptık. Şimdi bir tane de XP pot basacağım. Daha hızlı level kasabilmek için. Sizler de görün. Elinizde varsa sizler de XP pot basabilirsiniz. Ve girmediğim bir zindan olduğu için görev de var. Arkadaşlar şunu basacağım. %50 arttırması yeter. Önemli olan benim için level alabilmek ki alacağız da arkadaşlar.
That was your opinion last night, too.
Yetenek ağacını hızlı bir şekilde değiştirmem lazım.
My unwavering optimism.
Bir daha çift el, şunu şuraya atalım.
And hundreds of...
%92.
Dalyef! These people are alive!
By the divines. What are civilians doing down
%94 oldu.
Drugged. I'm guessing kidnapped from the city.
Damn it. Right. You stay here and help these people. I'll take our friends to find Pellingare.
Go away! You'll ruin everything!
Sir? What's going on?
You'll not leave here alive!
After Pellingare!
Found that piece. Let's get moving. Take their bones.
Arkadaşlar %97 oldu. Şampiyon olmamıza bir şey kalmadı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 50 seviye olduk. Şunu alıyorum. Gördüğünüz gibi artık şampiyon levellerdeyiz arkadaşlar.
They're here. Not to proceed further, Garen. Do you hear me?
That's tears. On.
Savaşçılar loncasını geçiyoruz. Gördüğünüz gibi şampiyon şeyi var.
Children, promise to return the favor.
Şampiyon levelimiz var.
What it takes, just keep them away.
Zindan bittikten sonra şampiyon da neler yapmamız gerektiğini detaylıca anlatacağım arkadaşlar. 50 level olduğunuz zaman arkadaşlar bir de şöyle bir olay açılıyor. Veteran zindanlar açılıyor. Yani böyle basit zindanlar değil de daha çok zorlu zindanlarda girme ihtimaliniz, kasma ihtimaliniz oluyor. Şampiyon leveli aldık herhalde arkadaşlar. Burada kasarken. İnşallah göstereceğim şey yok olmaz. Çünkü göstermek istediğim şey şampiyon level point'i. Gördüğünüz gibi şu an XP akıyor. Ama üzerinde yazan CSX midir, CXP midir, CPX midir, öyle bir şey var. Önemli olan o arkadaşlar 50 seviyeden sonra. Gördünüz mü nasıl yazıyor CXP?
Şimdi bu videonun konusu onlar nasıl hızlı kasılır.
You will not harm the Master.
Parti sağlam. Böyle bir partiyle hızlı hızlı zindan dönülür.
This over with. I'll talk to them, make them understand. Maybe I'll get through this time. Aline, Verrain, it's your father. I love you, and I want to talk to you. It's all right. These people are here to help you. Forgive me!
You really can't do anything yourself.
Evet, hem zindan tamamlandı hem görevi tamamlamış olmamız lazım.
He's dead, you bastard! Yaif is dead!
Give me one reason why I shouldn't kill you.
Do what you want. I have nothing left to live for.
It's just you and me now.
Arkadaşlar 7 tane şampiyon point aldık.
I hoped otherwise. But I suppose it was always Going to end this way.
Yani bunun anlamı bayağı hızlı XP aldık.
Only you had realized that before you let your undead children bury
504 oldu. Ve zindan görevimiz de tamamlanmış oldu. 10 dakikada sağlam bir partiyle zindan. Gördüğünüz gibi arkadaşlar aydınlanma diyorlar. Champion point aydınlanma muhabbeti geldi. Şimdi burada niye gözükmüyor benim pointlerim? Benim canımı sıkan şey o. Hemen relog atıp geliyorum. Daha şu şekilde addonları yapayım. Kontroller, ayarlar, eklentiler diyorum. Şuraya tekrar yapıyorum. Bir dakika. Arayüzü yeniden yüklüyorum. Şey denemek istiyorum çünkü size göstereceğim yer XP ile alakalı. Nasıl daha hızlı şampiyon level kasabileceğinizle alakalı. İnşallah aradığım şey değişmemiştir. Evet arkadaşlar, şimdi C'ye bastığınız zaman eğer 50 seviyeye geldiyseniz artık şampiyon level kasabiliyorsunuz demektir. Şampiyon levelde şurada gözüküyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben 504. seviyedeyim şu an. Yani 50'nin üstünde 504 seviye daha level daha kasmış gibi düşünebilirsiniz. Şu an burada yazıyor. Görüyor musunuz? Şöyle bir şey var. Bir tane karakterde şampiyon level kastıktan sonra diğer karakteriniz 50'ye geçer geçmez ortak bir şampiyon level sistemine geçiyor sistem. Biraz saçma oldu ama aynı sisteme bağlanıyorsunuz. Yani bankanın aynı olması gibi seviyenizde şampiyon olan hepiniz de aynı noktaya gelmiş oluyor. Yani bir tane karakterinizde gidip arttırılmış şekilde zindan PvP XP'si alırsanız şampiyon leveliniz diğer karaktere de kasılıyorsa bu karaktere de kasılmış oluyor. Yani hızlı kasma yöntemini az çok anlamış olmanız lazım. Bu şekilde tekrar söyleyeyim. Eğer 5 tane şampiyon levelde karakteriniz varsa gidiyorsunuz her karakterde günlük olarak zindan ve PvP'sini tamamlıyorsunuz. Size fazla XP verdiğini söylemiştim önceki videolarda. 5 tane karakterde her birinde birer seviye aldığınızı varsayacak olursak 5 tane karakterde bir PvP bir zindan dersek 5 çarpı 2'den 10 tane şampiyon level alabilirsiniz aşağı yukarı XP'ler değişmezse. Hele bir de XP bonusu kullanırsanız daha hızlı level alacaksınızdır.
Yanlış hatırlamıyorsam karakter slotları 8-9'a kadar çıkıyor. Zaten oyunda da 8 tane 9 tane oynanabilir karakter var. Yok pardon. 3, 6 ya 6 ya 7'dir. O 8 de olabilir. Şu an şey yapamadım, çıkartamadım, aklıma gelmedi. Yani bu karakterlerin hepsini açıp 50 seviyeye kastıktan sonra günlük zindan PvP yaparak çok hızlı bir şekilde istediğiniz levele, seviyeye gelebilirsiniz. Ve şöyle bir şey var. Oyuna ara verdiniz diyelim. Bir hafta, 10 gün, 15 gün ya da bir ay, benim gibi uzun süre eğer ara verirseniz karakterin sol üst tarafında şu an faremin bulunduğu yerde bir şey yazıyor. Karakteriniz aydınlandı ve sonraki kazanacağı 3.3 milyon tecrübeyi hızlandırılmış derece alacak diyor. Bu da ne demek oluyor? Normal XP'den daha hızlı bir XP alacaksınız. Size oyun bonusu veriyor. Ara verdiğinizde ya da karakteriniz şampiyona geçtiği zaman. Ya bu da aşağı yukarı 150k XP alacak olsa 10-20 seviyeye kadar. Yani 21 diyebiliriz. 525 olmam benim çok uzun sürmeyecek videolarda. Zaten bunları da paylaşacağım ben adım adım. Yani 10 günde aşağı yukarı bir şampiyon level 50 seviye kastık. Çok fazla zorlanmadan böyle keyfi oyun oynayarak. Ama bundan sonraki süreçte eğer yüklenecek olursak birkaç güne istersen 525 olabilirim. Ama benim acelem yok. Ben keyif alarak oyun oynayan biriyim. Eğlenerek oyun oynayan biriyim. Eğer siz de böyleyseniz şampiyon levele hızlı bir şekilde 10 gün içinde gelip ondan sonraki süreçte lay lay lom oynayabilirsiniz. Şimdi şampiyon oldunuz. Şampiyon olduktan sonra yapmanız gereken şey ne arkadaşlar biliyor musunuz? Eğer bu videoyu yararlı bulduysanız kanalıma abone oluyorsunuz, videomu beğeniyorsunuz, yorum yapıyorsunuz. Hemen ondan sonra şampiyon olduktan sonraki konuya geçiyoruz. Burada arkadaşlar şampiyon level var. Zaten bunu oyunun en başında göstermiştim. Ama şu an bir daha göstereceğim. Şöyle arkadaşlar, her bir şampiyon level aldığınızda zanaatten bir, sonraki seviyede savaştan bir, sonraki seviyede zindelikten bir puan veriyor. Yani hepsine bir level atlayınca hepsinden birer tane vermiyor. Her seviye başına birer tane veriyor. Sırayla veriyor ve de. Yani bir level aldın, üçüne de bir point vermeyecek. Bir level aldın, zanaate verdi. Bir level aldın, savaşa verdi. Bir level aldın, zindeliğe verdi. Ya 3 tane seviye atladığın zaman hepsinden birer point almış oluyorsun. Bu şekilde işliyor işlem. Gördüğünüz gibi az önce ben level aldım. 7 point demiştim video birkaç dakika öncesinde zindandan çıkarken. Gördüğünüz gibi öncesinde de zaten 2-3 pointim vardı ve zindanda aldığım levelle beraber aşağı yukarı bir zindandan 8 point aldım. Level atlayarak hızlı bir XP bonusu olduğu için.
Şuraya geliyorsunuz arkadaşlar. Yaptığınız build'e göre burada şampiyon pointlerinizi kullanıyorsunuz. Şu an 3 tane kullanılabilir yetenek var. Peki bunlar ne işe yarıyor diye soracak olursanız arkadaşlar, bunları şu yukarıdaki soketlere yerleştiriyorsunuz ve kalıcı olarak size pasif özellik veriyor. Şu şekilde göstereyim. Şu benim kullandığım bir özellik. Belki dikkat etmişsinizdir. Bir yerden bir yere koşarken çoğu insandan daha hızlı koşuyorum. Bunun sebebi bu yetenek. Savaş dışı hareket hızını aşama başına %4 arttırır. Ben %20'de şu an. %20 hareket hızım daha fazla. Ondan sonra mavi kısımda arkadaşlar dövüş ustalığı, odaklanmış onarım, öfkeli grevler, silah ustası gibi kısımlar var. Bunları kendi build'inize göre yapacaksınız. Görüyorsunuz. Benim daha burada yeşilde çok eklemem gereken şey var. Kırmızıda bir tane kaldı. Burası sabit olacak. Tabii ben bu özellikleri yavaş yavaş arttıracağım. Sizlerle de bu mevzuyu paylaşacağım. Onun haricinde artık gördüğünüz gibi ÇP 160 yazıyor. Yani CP yazması lazım. Türkçe'ye çevirdiğimiz için bu şekilde çevrilmiş. Çünkü şampiyon point diyor.
Farther from my body for so long did no favors for my figure.
Bunları arkadaşlar item, yani şampiyon olduktan sonra bunları takabiliyorsunuz artık.
I remember being before.
Zaten maksimum 160 var seviye olarak.
Not complain. Turo could have used him to turn me to a bolt.
Yani çok fazla bir ayrımcılık, ayrı gayrı olmuyor. Bundan sonra zaten 160'a geldiyseniz şampiyon olarak istediğiniz itemi takabiliyorsunuz. Yani bu build'inize uygun itemleri bulun, satın alın, ne bileyim craftlayın. Ondan sonra rahat rahat oyunu oynayın. Hızlı bir şekilde kendinizi geliştirin derim. Bu çok güzel bir özellik. Çünkü şampiyon point 2000 olan da var. 3000'lerde olan da var. Bu çok fazla ayrım gayrım olmaması açısından güzel bir sistem. Bu zamanla alıştığınız zaman anlayacaksınız ne demek istediğimi. Çünkü yeni gelenle eski gelen arasındaki uçurum farkı da bu şekilde engelliyorlar bence. Şimdilik arkadaşlar, eğer videoyu yararlı bulduysanız kanalıma abone olun, videomu beğenin, aklınıza takılan sorular varsa aşağıya yorum olarak bırakın. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışacağım. Bir dahaki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın, oyunlu kalın.
Dünyanın oyun haritası burada, her hamlede zafer. Her bir seviyede şan şöhret, joystickler.